Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bundan sonra kesirler konusunda kısa kısa özetleyerek geçiyoruz. Kısa kısa kazanımlı videomuz. Evet, burada ilk önce toplama işlemi nasıl yapılıyor? Paydalara bakın, paydaları aynı olan sayılarda toplama işlemi nasıl yapılıyor ona bakalım. Şimdi burada paydaları aynı ise toplama işleminde sıkıntı yok. Olduğu gibi toplama yapacağız. Yani şunu demek istiyorum. beş bölü sekiz ile altı bölü sekizi toplarken aynı kesir içerisinde sekizi yazdım. beş artı altı dedik, topladık on bir bölü sekiz. Sıkıntımız yok. Burada da yine tek kesir dokuzu yazdık. yedi ile dördü topluyoruz. yedi artı dört. dokuz yedi daha on bir bölü dokuz. Yine burada hiçbir şey değiştirmeden on beş parantezinde altı artı altı artı üç artı dokuz. Bunları toplayacağız. dokuz, üç, on iki, altı daha on sekiz. on sekiz bölü on beş. Bakalım buraya da on iki bölü on üç artı dört bölü on üç. Toplamımız yine aynı kesir üzerinde. on iki artı dört bölü on üç. on iki ile dördü topladık. on altı bölü on üç olarak karşımıza çıktı. Devam edelim. Burayı da aynı kesir üzerinde on beş bölü on dört bölü on yedi. on beş on dört daha yirmi dokuz bölü on yedi olarak yazdık. Evet, görüldüğü gibi paydaları eğer bakın payda, payda dediğimiz alt kısımda paydaları bir kesirin, yani kesirlerin paydaları eşit ve toplama işlemi yapıyorsak aynı bu şekilde yapacağız. Şimdi gelin beraber çıkarma işlemini yapalım. Çıkarma işleminde görüşmek üzere.